Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben DefneTopcu. Bugün sizlerle beraber Brookhaven oynayacağız. Ben çok heyecanlıyım çünkü Brookhaven bence Roblox'un en güzel oyunu diyebiliriz. Bu, biliyorsunuz ki bugün sizlerle beraber Brookhaven'ın konusu bir tane karakter yapacağız. Brookhaven'da bedava karakter yapılabiliyor arkadaşlar. Ben de şimdi bir tane karakter yapacağım. Hemen girelim. Öncelikle evimize bence girelim. Birisi bizi sepetini alıp falan taşımasın. Sorun yaşamayalım. Şöyle girelim evimize. Kapılı, kapıyı açalım. Şöyle girelim. Ay, duvara çarptım. Şimdi şöyle bir karakter oluşturabiliriz bence şimdi. Şöyle basalım. Ay yamuk. Dur. Yamuk yaptım. Şöyle, şöyle. Aa, heh, tamam. Şöyle basalım buna, tamam. Şimdi her şeyimizi çıkartalım bence. Ee, şöyle ay. Ha. Saçımızı bir çıkartalım. Sonra e, Face yazalım. Arkadaşlar biliyorsunuz. Ay, ha. Bu ta, te, kendimi telefonda gibi hissediyorum. Face. İngilizce face yüz demek. Ara ara. Ara nerede? Ara ara. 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 Ara nerede? Arkadaşlar annem bir şey olursa bana yardım ediyor. Şimdi yüz, aa, yüzümüz yuvarlak mı? Bir dakika, benim yüzüm kareydi ve hiçbir şey bana olmuyordu. Şu an yüzümüz yuvarlak, inanamıyorum. Şu an arkadaşlar e, diye e, şeyken e, diğer e, yıl falan e, kare yüzler para, para, paralı değildi. Yuvarlak yüz yapabiliyorduk ama e, zaman e, bu zaman ben kare yüz yapıyordum. Hiç bunlar bana olmuyordu. Sadece bu sadece bu bana oluyordu. Ve artık bu bana olmuyor. Çok mutluyum. Ne takalım, ne takalım, ne takalım, ne takabiliriz arkadaşlar. Hepsi çok tatlış. Bir başkaları hariç. <gasps> Ya çok tatlı. Aa, bu yuvarlak, tamam. Şimdi bence bir inelim şöyle yukarı. Çok heyecanlandım ya. Bunu mu saksak arkadaşlar yoksa bunu mu? Hangisi? Bu mu yoksa? Ay çok güzeller. Bence bunu sakalım arkadaşlar. Sonrasında bir rengimizi bir ayarlayalım. Ee, renk nereden seçiliyordu? Ha. Şu renk. Heh, tamam, bu renk yaptık. Şimdi eh, saç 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 saç. Sarısını yapalım.
Hızlı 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 gidelim. Hızlı hızlı hızlı. Heh, tamam, sarışınlara geldik. Güzel bir saç bulalım kendimize. Hmm, biraz dağınık bir saç istiyorum ben. Mesela bu. O. Bir kuromi yazsak bence kuromi yazınca güzel seçenekler çıkıyordu arkadaşlar. Şu elf kulağını kesin takacağım bu arada. Çok güzel duruyor saç takınca. Şapka değil ya. Aksesuar aksesuar. Kurom, ay şuradan saç aranıyor mu? Ha. Ku Mor şeyler çıkıyor. R bir bulabilirsem ben be. Ha. Krom. Bir şey olmaz arkadaşlar. Ara neredeydi? Ben bir arayı bir... Heh, gönder. Heh, tamam. Yazınca bakın. Şu mu çok tatlı? Bunu mu taksak arkadaşlar? Tatlı mı sizce yoksa bu mu? Bence bu tatlı bu arada arkadaşlar. Şimdi üst giyelim. Üstümüz altlarda takım falan da vardı arkadaşlar. Oy, bu da çok güzel gözüküyor bakın. Biz bence ay şu alt çok tatlı. Bakın ay gelemedi ama gelmedi, alt takılmadı. Heh, tamam takıldı. Beyazda biz üst bulursak bence tamam olur diye düşünüyorum ben. Şöyle bir üst. Bence güzel mi oldu arkadaşlar? Bence güzel oldu şu an karakterimiz. Süs falan da takmayı düşünüyorum ben. Hepsi ama premium'du o. Bizim premiumumuz yok maalesef. Ee, gidip süs de arayabiliriz. Şöyle süs de falan. Heh. Ee, neredeydi? Neredeydi? Şuraya basınca ha. Kanat falan da takabilirdi aslında arkadaşlar. Şöyle bakalım. Çok tatlış olmadı mı? Bence hazırız. Çok tatlış oldu. Çıkak ve ne yapıyor ona bakalım. Türk var mı acaba? Türk var mı yazsak şurada? Aa! Türkler var arkadaşlar. İnanamıyorum.
Ay Türkler var arkadaşlar. Şey kontrollerini kapatalım. Gidelim. Reset karakter atsak mı yoksa gitsek mi? Hadi gidelim. Türkler var ama araç çıkaralım bence. Bu kadar yavaş gidiyoruz. Şöyle biraz. Aha, tamam. O zaman gidelim. Hadi. Ay kız çok tatlış. Yanına binsem ne yapar? Çok tatlı kız ama. Kız çok tatlı, şaka mısın? Zıplaya zıplaya gidiyor. Hop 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 hop. Türk var mı? Ay yazamıyorum. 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 Dur bir dakika. Arkadaşlar. Var mı? Arkadaşlar var mı? Türk var mı? Soru işareti koyacağım ama gerek yok bence. Türk var mı? Türk var mı? Türk var mı? Türk var mı arkadaşlar? Türk var mı? Türk var mı? Var ama. Türk var mı? Türk var mı? Türk var mı? Türk var mı? Alo, Türk var mı? Bisikletten bir alalım. Türk var mı? Var diyorlar. Aa çıkıyormuş kız. Kız çıkıyormuş. Neyse gidelim arkadaşlar. Karakterler çok tatlı. Ay ben bunu kucağıma alırım yalnız. Çok tatlı. Aa. <laughs> Maşallah dediğim bir gün yaşamıyor. Arkadaşlar çok tatlılar ya. Ya bu kız çok tatlı ama. Sigin. Evet. Evet. Evet bir şey yazmanı bekliyoruz. Bir şey yaz hadi. Ne yazacak ben de bilmiyorum arkadaşlar. Karakterimiz ama çok tatlı değil mi? Pembe bir şeyler mi giysek arkadaşlar biz bence? Pembe bir şeyler giyelim. Arkadaşlar bir şey başka bir şey bulalım bence. Şu an alt güzel bence. Üst falan bulma, bulmamız lazım bence bizim.
Kız yine bir şey yazamadın mı? Dur. Şu, bence elime bir sigin alayım bence bir. Bir seve, te, tevele ay. Tale, ay tale baba diyorum. Sigin, evet yazı yazalım. Gene şöyle yazalım. Ee, Türk var mı? Var mı? Acaba? Türk var mı acaba? Siyah yapalım. Yazdık. Şimdi Türk var mı acaba? Kız çıkıyorum dedim bir çıkmadı. Hristiyan. Hristiyan diyor bu kız. Annem kapalı diye yalan mı ettin diyor. Bir şeyler yapalım ya. Türk yok ya galiba. Türk var mı? Alo. Bir yerlere gezelim arka. Aa, A V M yenilenmişti arkadaşlar. A V M'yi bir gezelim bence. Bilir Türk mü yazıyor mu? Neyse. Umurumuzda mı? Umurumuzda mı arkadaşlar? Bizim A V M'ye gelmemiz lazım yani. Dur şu şey falan te, söyleyemiyorum işte. Bir gezelim bence arkadaşlar. Burada böyle e, Korece sushi satıyorlar. Sushi. Burada e, böyle e, sandviç falan satıyorlar. Burada pizza satıyorlar. Burası eskiden Türktü. Burada şarkı söylüyorlar. Burası nereye geçiyor arkadaşlar merak ettim. Şey kapısı. Sonra e, burada böyle burayı başka bir şeyler yapabiliyoruz. Böyle. Bu bakalım nasıl oluyormuş. En üstteki. En üstteki böyle bir şey oluyor. En alttaki. Aa, bura değişiyormuş arkadaşlar ben de. Bence bu daha tatlı. Bakın. Arkadaşlar burada mısır alanımız var. Sinema falan arkadaşlar değişmedi. Eskisi gibi. Ben yine bir göstereyim. Buraya yine girilmiyor. Buraya yine girilmiyor. Arkadaşlar üst kattan başlayayım ben. Burada gene e, şey var. Böyle izleme şey işte. Böyle bir şeyler basıyorsun, basıyorsun, basıyorsun. Böyle bir şeyler oluyor işte. Aa, kapanıp açılıyormuş. O zaman sinemaya da gidelim ben.
Böyle oturup koltuklara yayılabiliyorsunuz. Oh be. Var mı? Var mı başka? İstediğim bir şey var mı başka? Var mı? Şöyle yayılıp oturabiliyorsun. Hop. Allah. Ters taklak falan. Ah vallahi. Buradan da çıkalım. Sonra ım, mısır da alabiliyoruz. Mısır yiyeyim hatta ben. Böyle alıp. Yam yam. Şöyle. Yukarı çıkalım. Hemen şuradan başlayalım. Gene spor salonumuz gitmemiş. Bence bu daha güzel olmuş ve ferah olmuş arkadaşlar. Burada suyumuz var. Suyumuzu gene alabiliyoruz. Böyle aleti çalıştırabiliyoruz. Böyle koşuyoruz. Gördüğünüz gibi. Bakın. Arkadaşlar şöyle bir şey göstermek istiyorum. Açıkken buranın şeyine geliyoruz ama kapalıyken bakın kapalıyken gidip böyle oluyor. Şeyimiz bakın. Böyle oluyor. Şu aletleri de kapatın ya. Kapatın, kapatın, kapatın. Kulağımdan göremiyorum. Koca kulaklı diyorlar ya. İşte ben koca kulaklıyım. Bir şeyler oluyor mu basınca? Brookhaven'ın en güzel manzarası diyebilirim. Sonrasında burada şöyle şınav falan çıkıyor. Bence çok tatlı animasyonu falan. Böyle. Heh. Sonrasında bu aleti alıp böyle. Mesela. Arkadaşlar size bir şey sormak istiyorum. Mesela ben bunu aldım. Kapattım. Sonra ben niye başka şeyleri alamıyorum? Üç tane sınırımız var. Tamam, kapattım. Aa, oluyormuş bende. Üç tane oluyor sanıyorum. Aa, birisi daha geldi. Ben ama bu suyu kapatamıyorum. Dur, kapat. Kapat iç. Merhaba. Merhaba. Merhaba, merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba diyoruz sana. Neyse. Ya buraya nasıl ki? Heh, şuradan geliyormuş. Çok saçma. Önden gitseydik ya. Böyle bir şeyler satılıyor burada. Sonrasında burada böyle gene aynı şekilde burası. Böyle ışık kapatma şey falan yeri var.
Böyle. Ne kapanıyor buradan bilmiyorum da. Aa, şehir işi açılıyormuş. İlk defa öğrendim. Sonrasında burada e, Empire var. Empire diye bir yer var. Kıyafet dükkanı gibi bir şey arkadaşlar şöyle. Yani arkadaşlar buralarda taş çalışabiliyorsunuz. Tuş geliyordu buradan. Niye yok ki? Neyse. Eski Roblox oynayancılar bilir. Şöyle. Sonrasında burada e, dikiş de var. Burada dikiş falan yapılıyor herhalde. Herhalde diğer tarafta dikiş yapılıyordu. Şurada dikiş yapılıyordu. Burada da kıyafet satılıyor. Burada biraz ilerlediğimde teknolojik mağaza falan var. Yeni propslar da geldi. Yeni kreş de açıldı arkadaşlar. Çok, biraz eski ama onlar. Böyle böyle yapma salonu da var mesela burada. Böyle. Aa, başka bir şeye de çevirebiliyormuşuz arkadaşlar. Üstü bence... Aa, dans salonu oldu alınmış. Bakın. Ha, da, he arkadaşlar o kız diye gelip değiştirmiş. Ha yok yok burada. Biz daha önce... Bir dakika. Neyse bir şey oldu. Neyse. Ee, sonrasında böyle işte arkadaşlar. Biz göstermiş miydik her yere? Gösterdik mi her yere? Göstermişiz. O zaman propslara da bakalım ben. Bir propslara falan. Kreşe gidelim. Kreşte yenilendi. Çok tatlı iş oldu. Arkadaşlar Brookhaven yenilendi. Her mağaza bir şey oldu. Mesela e, şu şey bir şey gelmedi ama şu e, şu benzinlikçi. Mesela bu açıldı yeni mesela gibi. Bu a, şey bu e, eski Brookhaven yok artık arkadaşlar. Her yeri değiştirdiler. Araba yeni gelen arabalar da var. Yani ben bu arabayı çalabiliyor muyum? Kilitlediler mi? Ay kilitlememişler. Gel özleyeceğim seni. Ay çok tatlı. Ay. Ezdim. <laughs> Çok tatlı arkadaşlar. Mesela e, korna da çalabiliyoruz. Feyben. Ama duyulmuyor. Neyse. Bu da değişti mesela. Her yer değişti arkadaşlar. Ben gezinti esnasında ee, arabanı çaldık ama sorun değil değil mi? Değil mi? Taksi mi? Dur. Bineyim hemen. Dur. No. Ee, iki nerede ama?
No. Ye. Dur. Arkadaşlar. Durun şu an. Karıştı her taraf. Dur. Dört. Dur. Evet. No yirmi dört. No yirmi dört. No yirmi dört. No yirmi dört. Aa, kız oyundan gitti. Kız oyundan gitti. Bence arkadaşlar evimizin kız zaten evimize getirmiş bizi. No yirmi dört diyoruz burada biz. Bitirelim o zaman geldiğimiz yerde. Arkadaşlar bence karakterimiz çok tatlış oldu. Ben çok sevdim. O zaman videoda like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı, sekiz atmayı unutmayın. Görüşürüz. Karakter çok güzel olmadı mı?